Bel fıtığı nedir? Bel fıtığı omurganın bel bölgesindeki omurlar arasında bulunan disk dediğimiz kıkırdağın kısmen omurilik kanalı içerisine kayarak beraberinde yırtılma sonucunda veya yırtılma olmadan sinirlere baskı yapmasıyla oluşan duruma denir. Bel fıtığının bulguları nelerdir? Genelde tek taraflı olmakla birlikte çift taraflı da olabilir. Bel, kalça veya bacağa vuran orta veya şiddetli ağrı, uyuşma ve hatta daha ileriki bulgularda güçsüzlük, hatta ve hatta idrar ve büyük abdest kaçırma, yatalak kalmaya kadar bulgular devam edebilir. Bel fıtığının tanısı genel olarak detaylı bir muayene sonrasında çektirdiğimiz MR tetkiki ile konulur. Bazen yardımcı tetkik olarak EMG veya tomografi gibi cihazlara başvurulabilir. Bel fıtığı öncelikle kilolu ve hiperaktif yapıdaki insanlarda çok sık göründüğünden hiperaktif davranışlardan, ani bir şeyler kaldırmaktan, ani hareketlerden kaçınmaktan ve kiloluysanız o kiloyu vermekten geçer. Kilolu değilseniz zaten kilo almamanızı size önermekteyiz. Sigara içme de bel fıtığı için predispozan bir faktör olduğu için sigarayı bırakmak da bel fıtığından korunmanın başlıca yollarından biridir. Bunun dışında uygun bir yatak seçimi, terliyken ani hareketlerde bulunmamak, spora başlarken öncelikle ısınma egzersizleri yapmak bel fıtığından korunma yollarının başlıcalarıdır. Bel fıtığının tedavisi nasıl olmalıdır? Bel fıtığının %90 oranında tedavisi konservatif dediğimiz cerrahi dışı yöntemlerdir. Hastalarda şikayetlere bağlı olarak öncelikle ilaç tedavisi, olmuyorsa fizik tedavi veya benzer tedaviler uygulanabilir. Bu tedavilerle hastaların büyük bir çoğunluğu kısa zamanda iyileşebilmektedir. Ancak hastada şikayetler geçmiyorsa, MR görüntülerinde omurilik kanalı içerisine bariz bir baskı varsa ve beraberinde bir güç kaybı varsa o zaman cerrahi gerekmektedir. Şunu kimse unutmamalıdır. Cerrahinin gerektiği yerde cerrahi girişimden kaçınmak, cerrahi girişimden daha tehlikeli olmaktadır. Yani özet olarak şöyle söyleyebiliriz. Sizin için bir ameliyat gerekiyorsa o ameliyatı olmamak, olmaktan daha tehlikelidir. Günümüzde bel fıtığı çok yaygın bir hastalık olduğu için Suistimale de açık bir konudur. Bu yüzden suistimallere maruz kalmamak için öncelikle bir beyin cerrahının görüşünü almak gerekir. Beyin cerrahları size hemen ameliyat demeyecektir. Mutlaka sizi konservatif yollarla tedavi etmeye çalışacaklardır. Ani bir ameliyat, acil bir ameliyat gerekebilir mi? Birden kalkıyorsunuz, bir ayağınız tutmuyor veya altınıza kaçırıyorsunuz veya yürüme zorluğu yaşıyorsunuz. Bu durumda tabii ki acil ameliyat gerekmektedir. Bunu geciktirmek sizin için daha tehlikeli olmaktadır. Bu nedenle benim size tavsiyem öncelikle bir beyin cerrahının görüşünü almanız gerekmektedir. İlaç tedavileri olmuyorsa fizik tedavi ve hatta fizik tedaviden de yarar görmüyorsanız günümüzde IDET dediğimiz disk içi uygulamalar veya faset blokajı dediğimiz faset eklemlerine yapılan ağrı girişimleriyle bel fıtığı semptomları rahatlıkla gerilemektedir. Ama hiçbir şekilde şikayetleriniz gerilemiyorsa ve sakatlık riski oluşuyorsa bu durumda ameliyattan kaçmamanızı öneririm. Diyelim ki konservatif tedavilerden yarar görmediniz. Olay cerrahi aşamaya geldi. Cerrahi tedavi nasıl yapılabilmektedir? Günümüzde birkaç çeşit uygulama vardır. Disk içi uygulama dediğimiz, IDET dediğimiz disk içine bir kanülle girilip ısı yoluyla, günümüzde en çok kullanıldığı şekilde radyofrekans yoluyla bu fıtık küçültülebilmekte ve şikayet gerileyebilmektedir. Ancak bu tam bir cerrahi yöntem değildir. Riskinin düşük olması ve birçok uygulamada başarı sağlaması nedeniyle öncelikle seçilebilir. Yalnız buna doktorunuz karar vermelidir. Eğer buna uygunsa bu işlem yapılabilmektedir. Eğer durumunuz bu işleme uygun değilse artık olay cerrahi girişime gitmektedir. Endoskopik yöntem veya mikrodiskektomi bu yöntemlerden birisidir. Mikrodiskektomi endoskopik yönteme göre riskinin daha az olması ve daha kolay uygulanabilmesi nedeniyle günümüzde birçok beyin cerrahı tarafından seçilmektedir. Mikrodiskektomide küçük bir kesiyle öncelikle sinir dokusu bulunur. Bunun arkasının altındaki sinire baskı yapan kıkırdak parçası bulunur ve özel aletlerle bu kıkırdak alınarak sinir rahatlatılır. Böylece ameliyat başarıyla sonuçlanmaktadır. Ameliyatların genel olarak başarı oranı %95 oranındadır. Komplikasyon oranı binde bir civarındadır. Tekrarlama ihtimali de %5 ile 10 arasında değişmektedir.
Bel fıtığı ameliyatı olmadığınız takdirde çektiğiniz acıları ve sakatlık ihtimali düşünürseniz bu sonuçlar göze almaya değer sonuçlardır. Bel fıtığı günümüzde oldukça yaygın bir hastalıktır. Bu nedenle birçok kişi bu hastalığı kendine göre tedavi etmeye kalkmaktadır. Bu aslında bu birçok kişilerin birçoğu da yanlış uygulamalarda bulunmaktadır. Günümüzde nelerdir bu tür uygulamalar? Kabaca değinmek gerekirse sülük uygulamaları, bele balık bağlamalar, kupa çekmeler veya kuvvet uygulayarak çekmeler, itmeler veyahut da bunlara benzer çeşitli uygulamalar, yoga uygulamaları veya bilinçli veya bilinçsiz çeşitli manipülasyonlar bunları içermektedir. Bunların sonucunda hastalar vakit ve nakit kaybına uğradıkları için hastalar zarar görebilmektedir. Hatta benim bununla ilgili birçok tecrübem vardır. Birçok hastamız çeşitli masaj uygulamaları sonucunda güç kaybı veya sakatlıkla bize gelmektedir. Bunlar acil cerrahi gereksinimi oluşturmaktadır. Belki bu hastalara cerrahi gerekmeyecekti. Ancak bu tür uygulamalar sonucunda hastalar mağdur olmaktadırlar. Günümüzde biz bu uygulamaları öncelikle bize danıştıktan sonra yapılabilecekse yapmalarını öneriyoruz. Bel fıtığında genelde bel fıtığı varsa spordan kaçınmak gerekir. Dinlenme bel fıtığının asıl tedavisidir. Bu zamandaki manipülasyonlar çok ender olasılıkla iyi gelmekle birlikte bazen büyük zararlara yol açmaktadır. Hatta benim şöyle bir avukat bir hastam olmuştu. Hasta aynı zamanda arkadaşımdı. Ben öncelikle onun bir konservatif tedavi görmesini, dinlenerek hastalığının geçebileceğini düşündüm. Fakat maalesef bu arkadaşımız dışarıdan duyumlarıyla çevre ilçelerden birinde traktörcü denilen bir arkadaşa gidip bir çekme uygulaması yaptırdı ve bu uygulama sonucunda sakat kaldı. Biz bu arkadaşımızı acil olarak ameliyat ettik. Neyse ki ameliyat sonucunda sakatlığı geçti. Fakat her zaman bu şekilde şanslı olmayabilirsiniz. O yüzden bilmediğiniz uygulamalardan sizlere kaçınmanızı öneririm. Bel fıtığı beyin cerrahlarının oldukça sık karşılaştığı bir hastalıktır. Bu yüzden her beyin cerrahının tecrübesinde birçok bel fıtığı hastası vardır. Ben de birçok değişik hasta gruplarıyla karşılaştım. Bunların arasında çeşitli uygulamalar sonucunda sakat kalan hastalar vardı. Bunlar cerrahi yöntemlerle iyileşti. Veyahut da birçok yerde ameliyat denilen hastalara konservatif tedavilerle başarılı bir şekilde tedavi ettik. Ancak Bu cerrahi girişim kararında mutlaka tecrübeli bir hekimin kararı önemli olmaktadır. Bizler birçok bel fıtığı hastasıyla karşılaşıyoruz. Hastalar buraya bazen sürünerek bile geldiği olabiliyor. Hatta geçenlerde bir hastamız oldu. Muayenehaneden sürünerek geldi. Biz onu hani kaldırmaya çalışmamıza kesinlikle müsaade etmiyordu. Bu hastamızı 2 gün sonra ameliyat ettik ve bu 2 gün sonrasında kendisiyle ayakta birlikte bir fotoğraf çektirdik. Hem o mutlu oldu hem de biz mutlu olduk. Bu tabii bel fıtığının ameliyatlarının en çok karşılaştığımız sonuçlarından biridir. Çünkü bel fıtığı ağrısı çeken bilir, çok şiddetlidir. Hasta dayanamayacak durumda olabilir. Bir saatlik bir müdahaleyle hastaların çoğu kolaylıkla iyileşebilmektedir. Zaten biz de hani her hastaya ameliyat demiyoruz. Gerekiyorsa ameliyat diyoruz. Bu gereken hastalarda da ameliyattan kaçılmamasını öneriyoruz. Bunun dışındaki tıp dışı yöntemlerle yapılan tedaviler genelde zararlı sonuçlanmaktadır. Biz bunu hastalara pek tavsiye etmiyoruz. Öncelikle bizlerin hani bir beyin ve omurilik sinir cerrahının tavsiyesini almasını öneriyoruz. Bizim hastalarda oldukça karşılaştığımız sorulardan birisidir. İnsanlar bunun genetik olup olmadığını sorarlar. Genetik bir yatkınlık söz konusu değildir. Yalnız ailevi beslenme alışkanlıkları, kasların zayıf olması, öğretisel davranışlar bir yatkınlığa sebep olmaktadır. Genelde bel fıtığı ani hareketler sonucunda ortaya çıkar. Peki bu ani hareketler sonucunda kimlerde daha çok görülür? Bunlar genelde kilolu insanlardır. Veyahut da hiç spor yapmamış, kas yapısı pek gelişmemiş insanlardır. Bazen kilolu insanların dışında çok zayıf insanlarda da bel fıtığı görülebilmektedir. Bunun en büyük sebebi işte ani hareketlerde bulunmaktır ve kas yapılarının zayıf olmasından kaynaklanmaktadır. Ev kadınlarında da bel fıtığı çok görülebilir. Çünkü hazırlıklı değillerdir. Çok ağır işlerde çalışan bazı insanlarda bel fıtığı görülmemesine rağmen basit işlerde bel fıtığının görülmesi daha çok buna dayanmaktadır. Fakat tabii ki fazla kilo bel fıtığı için predispozan bir faktördür. Şaşırtıcı bir sonuç, sigara içenlerde bel fıtığı daha fazla görülmektedir. Bunun nedeni muhtemel olarak sigaranın kıkırdak ve bağ dokusu yapısını bozmasından kaynaklanmaktadır. Benim size tavsiyem, spor yapacaksanız öncelikle hafif bir ısınma egzersizi yapmanız uygun olacaktır. Birdenbire ağır bir spora başlamanız size bel fıtığı oluşmasına neden olmaktadır. Ayrıca halter gibi, ağır kaldırma gibi sporları genelde bu işten hayatını kazananlar dışında olan kişilere pek tavsiye etmiyoruz. Çünkü bel fıtığı için en büyük sebeplerden birisidir bu tür sporlar.